Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi bir. Şu anda saatimiz yediyi on geçiyor. Ve ben İstanbul Maltepe sahilinde beton zeminde yürüyüş yapıyorum. Şöyle göstereyim size. Bugün dün elime gelen asics Patriot on ikiyi giyiyorum şu anda. Ve size bununla yürüyüş yapmanın nasıl bir his olduğunu anlatmaya çalışacağım. yüz kilo civarındayım ve sabahları iki saat yürüyorum ve çoğunlukla evden çıkıp asfalt üzerinden, kaldırımlardan gelip sahilde beton, beton zeminde yürüyüş yapıyorum. Daha önceki ayakkabılarda evden çıkıp buraya gelene kadar mutlaka diz kapaklarımda bir sızı olurdu. Bir rahatsızlık olurdu. Patriot on ikiyi giydiğimden beri şu anda diz kapağımda hiçbir ağrı sızı olmadı. Ve öyle bir şey ki ayağımın altında sanki kauçuktan bir yastık mı diyeyim, minder mi diyeyim, böyle hani betona basıyormuş hissi vermeyen, hissettirmeyen bir ayakkabı var. Öyle bir teknolojisi var ayakkabının. Sanki tartan pisti ayağımın altına getirmişler. Nerede olursam olayım bu tartan pistte yürüyecekmişim gibi hissediyorum. Ki bu çok kaliteli bir yürüyüş ayakkabısı, koşu ayakkabısı değil. Orta sınıf diyebileceğimiz, hani normal spor ayakkabılarının bir üst modeli gibi düşünebilirsiniz. Yani sanki yeni teknolojilerden ilk başlangıç gibi, modeli gibi düşünebilirsiniz bunu. O kadar rahat basıyorum ki şu anda yere, betonda olduğumu hissetmiyorum. Ne vücuduma bir ağırlık biniyor, ne dizime bir ağırlık biniyor. Şöyle göstereyim. Asıl tahmin ediyorum koştuğum zaman bunun keyfini veya rahatlığını daha çok hissedeceğim. Şimdi normal fazla ağırlığımı vermeden bastığımda bile vücutta bir yorgunluk, bir his, e, garip his vermiyor şu anda. Ağrı hissi vermiyor. Diz kapaklarım çok rahat. Hiçbir sızı hissetmiyorum. Yani hiç yorulmadan buraya gelmiş oldum. Yani size ayakkabının resmini, şeklini, modelini göstermeyeceğim. Onu zaten internetten görüp inceleyebilirsiniz. Ben sadece size nasıl bir his verdiğini anlatmak istiyorum. Zaten ben de koşu ayakkabısı veya yürüyüş ayakkabısı incelediğimde, incelemeye başladığımda, e, şeklini zaten stres sayfalarından, resimlerinden görebiliyorsunuz. Mühim olan nasıl bir his verdiğini anlayabilmek, onu doku-, e, tasvir etmek, onu birazcık olsun size hissetmeye çalışmak istiyorum. Yani Dediğim gibi gerçekten bir hava yastığının üzerinde yürür gibisiniz. Betonda olmadığını hissediyorsunuz. Diz kapaklarınızda, vücudunuzda herhangi bir aşırı yüklenme, ağrı olmuyor. Ki ben yaklaşık yarım saat oldu şu anda yürüyüşe başlayalı. Mutlaka bu diz kapaklarımda bir ağrı, sızı, merdiven inerken, merdiven çıkarken, ki buraya gelirken birkaç merdiven inip çıkıyorum. İnişli çıkışlı yerler de var. Hiçbir şekilde bir zorlanma, ağrısız hissetmedim. Ağırlığımı vermeden bile yürürken ayağımın altında böyle beni esnetmeye hazır, yumuşatmaya hazır darbeyi bir şey olduğunu hissediyorum. Evet, zaten resimlerine falan bakarsanız tabanı normal spor ayakkabılarından bu biraz daha kalın. Evet, bunun daha iyi modelleri de var. Yani yeğenim her sabah koşardı, o kendisine e, New Balance Fresh Foam almıştı on bir. Onun bulutta koşmak gibi olduğunu söyleyince ne kadar farklı olabilir ki demiştim ben. Normal spor ayakkabıyla bunların özellikleri, ama benim aldığım bu model ki o Fresh Foam New Balance'ın özelliklerine göre biraz daha ince tabanlı, o biraz daha kalın yastık var gibi, ayağının altında daha kalın bir yastık var gibi. Bu, bu normal bir spor ayakkabı gibi çok garip görünmüyor. Onun şekli de biraz garip gözüküyordu. Hani normal günlük kullanımlarda giymek zor gibi gözüküyor. Bunu günlük kotunuzun altına, eşofmanınızın altına, yazın şortunuzun, kaprinizin altına rahat rahat giyebilecek kadar garip görüntüsü olmayan bir şekli var. Ama dediğim gibi burada önemli olan size nasıl bir his verdiği, nasıl bir yürüyüş keyfi verdiği. Yani bu ilk kullanım şu anda ve yaklaşık otuz beş kırk dakikadır yürüyorum şu anda. Asics Patriot on iki ile. Çok ummadığım bir keyif verdi. Hani ilk siparişi verdiğimde dedim aldık bunu ama acaba diğerlerinden farklı olacak mı? Çünkü hani bu çok pahalı olmasa bile normal bir spor, spor ayakkabıdan biraz daha yüksek fiyat alıyorsunuz bunu ve bir, e, kalite umuyorsunuz, bir teknoloji umuyorsunuz ama gerçekten beklediğiniz, aldığınız, e, yerden, betondan gelen size hissetmediğiniz duygu gelince bunu iyi ki almışım diyorsunuz. Ki ben bunu kırk kırk otuz beş kırk dakikalık bir kullanımla söylüyorum. Çok keyif verici, insanı yormayan, yani hani günlük hayatınızda bir saatten fazla, iki saat, üç saat yürüyüş yapıyorsanız böyle bir teknolojik ayakkabının ayağınızda bulunmasında fayda var. Yorgunluk hissi vermiyor veya uzun süre ayakta duranlar için de böyle tabanlı, kauçuk tabanlı veya daha model, geniş modeller, jel tabanlı modeller, köpük tabanlı modeller ayağınızda bulunmasında fayda var.
Ben şu anda sadece e, bu yürüyüş koşu ayakkabılarının tahmin ediyorum ilk geliştirilen modelleri mi diyeyim veya son zamanlardaki çıkarılanlara göre daha bir alt seviye mi diyeyim bilmiyorum ama asics Patriot on iki giyiyorum şu anda, ayağımda var. Ve beton zeminde, asfaltta, kaldırımda, yollarda yürürken ne bir ağrı hissettim şimdiye kadar ne bir yorgunluk var. Normal spor ayakkabımı giydiğim zaman şu anda bu mesafeye gelene kadar mutlaka bir yorgunluk hissi olurdu. Diz kapaklarımda bir ağrı olmaya başladı. yüz kiloyum çünkü dediğim gibi beton zeminde yürürken bir ağrı, bir zorlanma, bileklerde, diz kapaklarında bir baldırda bir sıkıntı oluyor mutlaka. Çok sık spor yapan insanlar değiliz çünkü. Ama bu dediğim gibi bu ayakkabıyı bugün giydim ve şu anda daha sanki yeni, yürüyüşe yeni başlamış gibi ne bir yorgunluk var, ne bir ağrı var, ne bir sızı var. Patriot on iki asics gerçekten bu işin sanki özel geliştirilmiş bir model. Çok keyif veriyor şu anda. Ve şunu anlıyorum ki doğru spor yapacaksanız doğru malzemeyle yapmak gerekiyor gerçekten. Yani belki de daha vücutta ter yapmayan, ter tutmayan kıyafetler insanı daha da rahatlatabilir. Çünkü biz günlük kıyafetlerle de yapıyoruz bunu. Ve anlıyorum ki günlük ayakkabıyla da yürüyüş, spor yapılmıyor. Günde bir saat bile ayakta kalacak olsanız, iki saat, üç saat kalacak olsanız kesin, kesinlikle böyle bir kaliteli ayakkabı lazım. Bir saat bile ayakta kalsanız modeline göre böyle bir keyif verici, yormayan, diz ağrısı yapmayan bir model gerekiyor. Yani bu ayakkabının farklı renk modelleri de var. Her spor ayakkabıda olduğu gibi. Ama gerçekten bu ayakkabı, yani çok rahat söyleyebilirim ki yol ayakkabısı olarak hakkı vererek yapılmış. Ayağımın altında sanki tartan bir pist varmış gibi. Bilirsiniz o pist kauçuk. Kauçuğa benzer yumuşak bir his, his verir yürürken üzerinde. Çocuk parkları da bazen öyle bir şey malzemeden yapılır, lastik gibi. Yani onu ayağınızın altına koymuşlar ve sizi beton zeminde yürüt-, yürütüyorlar. Ama ben betonla yürüdüğümü hissetmiyorum şu anda. Gayet yumuşak bir yerde yürür gibiyim. Ne ayağım ağrıdı, ne dizlerimde ağrı oldu. Yani eğer yürüyüş yapmak, koşu yapmak istiyorsanız gerçekten doğru malzemeyle yapmak gerekiyor bunları. Ve benim için günde iki saat, üç saat yürüyenler için de tahmin ediyorum şu anda önerebileceğim asics Patriot on iki modeli bunu karşılayacak gibi gözüküyor. Fiyatı da şu anda çok yüksek değil. altı yüz lira civarında. Diğer renkleri ben mavi rengini aldım. Mavi rengi indirimdeydi. Neden indirimde bilmiyorum. Acaba tercih edilmeyen model mi diyeceğim ama yürüyüşlerde artık renk fark önemli değil.
Gayet de şık duruyor, görüyorsunuz. Siyah eşofman altının üzerinde. Kot pantolon da giyilebilir. Yazın şortların altına da, kaprinin altına da giyilebilir. Gayet keyifli bir model. üç yüz elli lira civarında bir fiyata aldım ben bunu. Dediğim gibi siyah rengi var. Mavi yeşile karışık bir haki rengi bir rengi var. Bunlar altı yüz lira civarındaydı. Yani verdiğiniz paraya emin olun değecek bir teknoloji geliştirmişler. Yürümekten keyif alıyorsunuz. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Evet, Maltepe sahil yürüyüş parkuru burası.